Siyasete bakalım. Siyasetin muhalefet kanadında da hareketli saatler yaşandı bugün. Altı muhalefet lideri Deva Partisi ev sahipliğinde 8. kez buluştu. Tabii toplantının en önemli gündem maddesi İstiklal Caddesi'nde masum insanları hedef alan terör saldırısıydı. Altı lider hain terör saldırısını ortak açıklamayla kınadı. Toplantıda Bağımsız Türkiye Partisi'nin ittifaka katılma talebi de ele alındı.
Siyasetin muhalefet kanadı hareketliydi. Altılı Masa'nın ikinci tur görüşmelerinin ikinci toplantısında gözler Deva Partisi'ndeydi. Toplantıya ilk gelen isim CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Genel Başkan Ali Babacan liderleri kapıda karşıladı.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın makam aracı yanlış manevra yapınca kısa süreli bir kriz yaşandı.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun.
Sağ olun. Ama şu arabayı bir geri geri, geri geri mi çekeceğiz arabayı?
Aracı
Hadi. Buradaki arkadaşlar da görebilsin.
pazartesi olunca değişik bir tecrübe oldu yani.
Öyle öyle buyurun.
8. kez buluşan 6 lider yine yuvarlak masa etrafında toplandı. Toplantının en önemli gündem maddesi İstiklal Caddesi'ndeki saldırıydı. Teröre geçit vermeyeceğiz başlığıyla ortak açıklama yapıldı.
Terörü ve terörden medet umanları lanetliyoruz. Bizler Türkiye'yi terör saldırılarıyla dizayn etmek isteyenlere karşı kararlı duruşumuzdan asla taviz vermeyeceğiz. Terör örgütlerinin amaçlarına ulaşmalarına hiçbir koşulda müsaade etmeyeceğiz. Terörle mücadelenin hukuk devletinin en öncelikli görevlerinden biri olduğu inancındayız. Bu mücadele sonuç alana dek sürdürülmelidir. Bizler sorumluluğumuzun bilincindeyiz ve kararlıyız. Milletimizin barış, huzur ve güven ortamında yaşaması hepimizin elindedir. Ülkemizin yarınlarını demokratik bir hukuk devletinde güvenle kuracağız. Bütün zorlukları hep birlikte aşacağız.
AK Parti'nin başörtüsü için anayasa değişikliği teklifiyle ilgili tartışmalar toplantıda ele alındı. Masanın bir diğer önemli gündem maddesi ise Bağımsız Türkiye Partisi'nin ittifaka katılma talebiydi.